Memnun oldum. Ben de yaklaşık 7-8 ay önce tanıştım One More'la. 30 yıldır sağlık alanında görev yapıyorum, araştırıyorum, gazeteciyim. Uluslararası Tıp Kongrelerinin basın danışmanlığı da yaptım. Hakan Bey'in çalıştığı Cerrahpaşa'dan da hoca arkadaşlarım vardır, profesör. Ama 20 yıldır evime ilaç sokmuyorum. Ağrı kesici, antibiyotik. Dizlerim çok kötüydü. Sıvı kaybı, işte kireçlenme, kıkırdak kaybı falan. Glukozamin iyi geldiğini biliyorum. Yıllardır biliyorum. İlaç kullanmadığım için en son bir network ürününün kapsülünü aldım. Bir aydan fazla kullandım.
Sesi biraz arttırırsak abi duymuyor.
Hiçbir tesir olmadı o glukozamin kapsülünden. Çünkü dediği gibi mideye inen hiçbir şey %100 kana karışmıyor. En fazla %20. Hele vitaminler tamamen suya karışık gidiyor. Çünkü su bazlı, B12 de dahil olmak üzere. Ve ben Antalya'da tesadüfen bir şeye katıldım. Öyle bir toplantıya katıldım. Orada bantlarla tanışınca hemen aldım. Yani hiç tereddüt etmeden alıp kullandım. Üçüncü gün ağrılarım kesildi. Daha ikinci bantta. Ve bir ay sonra tamamen seslerin kesildiğini gördüm. Yani sesler bitti. Yani çatır çatır öterdi benim dizlerim. 115 kiloyum ben bu arada. Dizlerime çok bayağı baskı veriyorum. Ondan sonra tabii mesleğimin de verdiği bir şeyle daha derinden araştırmaya başladım. Yakınlarıma kullandırdım. Dişi ağrıdan absesi olana kadar, yani nasıl söyleyeyim, vertigosu olan, nedir bunun adı, tiroidi olan, migreni olan, kendi üzerinde horlama testi yaptım. Ses kaydı yaptım sabaha kadar, horlamayı kesti ilk geceden, burnuma taktım. Yani hemen hemen kanser hariç bütün şeylerde denedim arkadaşlar. Hepsinde olumlu sonuç aldım. %98 falan değil. İlaç değil diyoruz ya, ilaçtan öte bir şey aslında. Ya ilaç dediğimiz şey çok matah bir şey değil.
Evet.
Bu bantlar gerçekten mucize. Ben bu bantlara tanıştıktan 10 gün sonra Mustafa Bey'i aramıştım telefonla. Fırça atmıştım. <laughs> Siz bunu daha önce niye çıkarmadınız diye, niye daha önce tanışmadım diye, bunun hakkını vermiyorsunuz demiştim. Size de bunun hakkını vermenizi tavsiye ederim. Buradan eli boş gitmemenizi öneriyorum. Teşekkür ederim.